Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ders videosunda thread senkronizasyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, burada bir problemden bahsedeceğim. Önceki ders videosunda da ortak paylaşılan bir kaynak var arkadaşlar. Burada bir değişken. Thread 1 var. Bu global bir tane GX nesnesini thread 1 de arttırıyor, thread 2 de arttırıyor. Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir problem var. Bakın, problemi beraber değerlendirelim. Şimdi bu arttırma işlemi arkadaşlar, makine düzeyinde 3 tane makine komutuyla yapılıyor. Bakın. Bu increment işlemi arkadaşlar, makine düzeyinde 3 komutla yapılıyor. Ve context switch makine komutları arasında geçiş yapılıyor. Geçiş yaptırıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, ilki ne yapıyor? Read the memory location into register. Register'dan değeri okuyor. Sonra okuduğu değeri arttırıyor. Ardından write yeni bir değer yazıyor arkadaşlar. Yeni değer yazıyor. Şimdi şöyle 3 komut. Şöyle yazalım Türkçe olarak. Oku, arttır, yaz. 3 makine komutu karşılığı bu arkadaşlar kısacası. Şimdi thread 1 bunu şimdi global nesnesi var arkadaşlar. Bu global bir nesne. Thread 1 de ulaşıyor buna. Thread 2 de ulaşıyor. Tamam. Ben bu global nesnesinin şu an değeri GX arkadaşlar 2000 olsun. Ben context switch yaptığım noktada arkadaşlar buraya girdim. 60 milisaniye boyunca arttırıyorum, arttırıyorum. Aynı şey thread 2 içinde de var. Bu da okuyor. Arttırıyor. Yazıyor. Şimdi arkadaşlar bu aldı 2000 yaptı yaptı. Tamam mı? Ardından işte bunu 2500 de bıraktı arkadaşlar. Atıyorum artık neyse. Tamam mı? 2300'de bıraksın. Bu biraz abartı tabii ki. Belki bilmiyorum artık tam ne düzeyde context switch yaparken kaç tane bunu milisaniyede yapıyor. Biz afaki konuşuyoruz arkadaşlar. Buraya 2100 dedim. Ve nerede kalsın? Şurada kalsın. 2100 arttırma işleminde kalsın. Okudu, arttırmada kaldı. Şurada kaldı. Tamam. Global nesnesi ne arkadaşlar burada? Tamam mı? 2100'de kaldı. Bu da yeni giriyor thread. Tamam mı? Global nesne şu an bunun için arttırdı. Burada kaldı. 2100'de kaldı. Bu da işlemini yaptı yaptı. 2100'den aldı. 2350 yaptı. Arttırmaya geldi. Yazmada kaldı. Veya burada kalsın. Fark etmiyor. Tamam mı? Şimdi bu 2300'de bıraktı değil mi bu?
Şimdi bu okuma işleminde kalmadığından dolayı, bakın saçmalığa gelin. Bu okuma işleminde kalmadığından dolayı arkadaşlar, şimdi thread B bunu arkadaşlar, bu thread B olsun, bu A olsun. Thread B bunu 2300 yaptı ama bu okuma işleminden sonra ortasında kaldığından context switch yaparken hala 2100 olarak görüyor. İyi de kardeşim, ben artık onu update ettim, güncelledim. 2300 olarak görmem gerekirken context switch ortada kaldığından dolayı arkadaşlar ne oldu? 2100'de görüyor. Arttırırsa neyi arttıracak? 2101 olacak. Değil mi? 2101'den ama o halbuki artık 2300'den devam etmesi lazım. İşte ben bu şekilde seri bir şekilde bu işlemleri yapmak istiyorsam arkadaşlar, burada senkronizasyonu düzgün bir şekilde sağlamam lazım. İşte bu tarz kodları yapmamız, bu tarz işlemleri yapabilmemiz için arkadaşlar işletim sistemi düzeyinde bazı thread nesneleri, fonksiyonları var. Biz bunları kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani şöyle bir şey oluyor, değil mi? Yani bu bir global nesnesi olsun arkadaşlar. Bu 1000 kez arttırsın. Bu da 1000 kez arttırsın. Değil mi? Bu 1000 kez, bu da 1000 kez arttırdığında ben bunu 2000 olarak görmeyeceğim. Daha azını göreceğim. Eğer bu şekilde ben bu kodu korumazsam. Ben bu işlemi yapmak istiyorsam arkadaşlar, burada ortasında context switch olmasını istemiyorum, değil mi? Ben bu kodun paket olarak yapılmasını istiyorum. İşte bu paket olarak yaparsam arkadaşlar, bu işlemi bitirdiğinde burada kalmadığından, şurada kaldığından tekrardan oku işlemi yaptığında global nesneyi 2300 olarak görecek. 2100 olarak değil. İşte ben bu tarz arkadaşlar bölünmesini istemediğim böyle kod parçalarına kritik kodlar diyeceğim. Bunlara critical section diyoruz arkadaşlar teknik olarak. Yani ben arkadaşlar burada ne yapacağım? Şunu yapacağım. Bu kod ortada kalmasın. Eğer ortada kalıyorsa bile ne? Tamam mı? Eğer diyorum burada kaldı. Tamam. Context switch ortasında da olabilir. Ama ben diyeceğim ki şu B'ye. Bak B. Abicim bu ortada kaldı context switch yaparken sen bekle, dalma. Daha işlemini bitirmedi. Tamam, ne yap? Nerede dalacak bu? O kuanta süresi şey olduğunda en başa geldiğinde, buraya geldiğinde ortasında bırakmayacak şekilde context switch olarak ayarlayacak arkadaşlar. Yani B tamam, blokede bekleyecek. Ben B'yi ne yapacağım? Blokeye alacağım burada. B blokede bekle burada sen. Dalma.
Bu ta ki işlev işini tam bitirdi. Burada bitti, yazma da yaptı. Ardından sen orada da ama ne olursa olsun o kodun ortasında context switch yapıp B sen oraya girme çünkü işi bozuyorsun. Arkadaşlar, işte bu tarz problemlerin çıkmaması için biz burada critical section oluşturacağız. Kritik kod oluşturma araçları var. Bunlardan en temeli mutex'ler arkadaşlar. Ben de mutex'lerden. Biz bunları arkadaşlar kendimiz böyle işletim sisteminin sunduğu araçları kullanmadan kendimiz böyle kod yazarak bunları sağlayamayız. O yüzden işletim sisteminin sunduğu fonksiyonları, araçları kullanmamız lazım. İşte arkadaşlar, ben bununla ilgili bir tane kod da yazacağım. Bunun 2000 olduğunu, 2000 olmadığını göreceğiz arttırma yapınca. Daha büyük değerlerle yaparız. Bakın 10.000 yapalım. 10.000. 10.000 bu arttırsın. 10.000 bu arttırsın. Bu global nesne sıfırdayken 20.000 olmayacak arkadaşlar. Bunu 20.000 nasıl yaparız? Nasıl o thread senkronizasyonunu sağlarız? Zaten bunlardan bahsedeceğiz. Orada bir kritik kod oluşturacağız. O şekilde yapacağız. Yani arkadaşlar mutex'i göstereceğim ben öteki ders videolarda. Mutex denen bir araç var. Ben diyeceğim ki bu buraya girince lock yap. Tabi buradan çıkınca unlock yap. Ondan sonra bu girsin. Yani kilitleyeceğim adeta orayı. Evet arkadaşlar, bu ders videosunda anlatacaklarım bu kadar. Öteki ders videosunda görüşmek üzere.